Konak ve Gradsko arasında kardeş şehir imzaları atıldı. Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu, Gradsko Belediye Başkanı Kiro Naçkov ve heyetini misafir etti. Yapılan ziyaret sırasında Konak Belediyesi ve Gradsko Belediyesi arasında kardeş şehir protokolü de imzalandı.
Teşekkürler, tekrar hoş geldiniz.
Tamamladım.
Ben de bir Makedonyalı olarak, Yunanistan Seres'ten gelen bir ailenin kızı olarak kendi coğrafyamdan, konuklarımın olmasından çok memnunum. Hoş geldiniz. Kardeş şehir olmamız bizim için çok kıymetli.
Hı hı.
Dünya barışı adına, ülkelerin kardeşliği adına, kentlerimizin kardeşliği önemli bir adım. Tekrar burada olduğunuz için çok memnunuz. Sizi aramızda görmek bu seneki şenliğimizi çok farklı kıldı.
Многу сум задоволен.
Да, исто и од наша страна. Можете да изразите благодарност.
Çekiyorum efendim.